Ben bir Türk şairi Hüseyin Haydar. Kahpece işlerin, karanlık dümenlerin görgü tanığı. Suça batmışların sorgu günü gelecek elbet. Fakat suçlu benim bugün. Önümde işlendi cinayet. Engelleyebilirdim mutlak, engelleyemedim. Ben bir Türk devrimcisi Hüseyin Haydar. Özür diliyorum büyük Rus milletinin her ferdinden. Bozkırların, dağların ve steplerin mertliğiyle. Bağışlasın beni yüce Lenin'in ülkesi. Suçlu benim, gözümün önünde vuruldu kardeşlik. Durdurabilirdim mutlak, durduramadım. Bu suç bir aymazın suçu değil, benim suçum. Memleketime sahip olamamışım demek. Yeterince yanamamışım vatan ocağında. Bağımsız Türkiye'nin ve Avrasya'nın başı için. Sesleniyorum türkülerin ve destanlarımızın diliyle. Özür diliyorum Mayakovski'den ve Gorki'den de. Faşist orduların işini bitiren İvan'dan, vatanseverlik savaşının her kahramanından, çoluk çocuk, kadın erkek, asker sivil, tam 23 milyon 100 bin şehitten ve Gagarin'den. Kurtuluş Savaşımıza el veren Moybrat'tan, Semyon Aralov ve ipe giden Tanya'dan ve yoksul kesesinden tenekeyle altın gönderen devrimci Rus köylüsünden özür diliyorum. Özür diliyorum Dumlupınar şehitlerinin huzurunda. Demirin, çeliğin ve yüksek fırınların namusuyla ve on binlerce tüfeğin, topun, kılıcın. Ben bir Türk şairi Hüseyin Haydar. Suçumu itiraf ediyorum yüzümü güneşe dönerek. Ülkemi kör karanlıktan kurtaramamışım demek. Özür diliyorum büyük Rus milletinden, diz çökerek Oleg Peşkov'un annesinin önünde.